Sanırım 89 senesinde ilk enstrümanım bir gitardı. Kötü bir saz amfisiyle, kötü bir gitarla başlamıştım. Ama tabii müzikle tanışıklığım öyle değil. Zaten rock and roll ya da birazcık o dönemler heavy metal müzik dünyada da popüler olmaya başlamıştı. Türkiye'de de popüler oluyordu. İşte kaset ya da plak ne bulabilirsek onlarla beraber dinleyerek bu müziğe olan ilgimiz arttı. Ben mimarlıkta da, müzikte de sonuç değil de sürecin peşindeyim. Yani bugün burada yaptığımız icra diyelim, jam session ya da adına ne derseniz deyin, benim için son derece keyifliydi. Bunun üzerinde nihai bir sonuç çıkması, bunun bir video klibinin olması ya da işte albümleştirilmesi, kasetleştirilmesi çok önemli değil. Tabii ki bir mimar olarak yaptığım bir, çizdiğim bir binanın ayağa kalkmış olduğunu görmek istiyorum. Ama onu çizdiğim ve hayal ettiğim şekilde ve gerçekten fayda sağladığını görerek orada olduğunu görmek isterim. Ben sanki birazcık daha rock and roll insanıyım. Daha basit, yani bütün hayata bakış şeklim öyle zaten. Mimarlığa bakış şeklim de tamamen öyle. İşte az önce de çaldığımız parça öyleydi. 3-4 tane akorla, basit süslemelerle müzik yapılabildiği gibi mimarlık da yapılabiliyor, hayat da yaşanabiliyor, geçiyor gerçekten. Hayatı çok böyle kompleks hale getirmenin benim için bir anlamı yok, değeri yok. Daha sade olanla ama basit ya da kolay olanı kastetmiyorum sadeyle. Çünkü gerçekten sadeliğe ulaşmak aslında işte Leonardo da Vinci'nin bir lafı var ya işte, sadelik gerçekten o gelişmişliğin en son noktasıdır diye. Simplicity is the ultimate sophistication. Belki İngilizcesini kullanmayın daha iyi olur. O sadeliği aramak bence önemli. Müthiş bir arşiv adamı değilim. Bir şeyleri toplamanın aslında çok da doğru olmadığını düşünüyorum. Paylaşmayı daha çok değerli buluyorum. Evde en çok olan şey, evde ve ofisimde kitap herhalde. Artık müzik arşivleri çok dijitalleşti. Muhtemelen kızımın müzik listesi, çalma listesi benim çalma listemden çok daha zengindir. Ama onlara bırakabileceğim bence en değerli şey üzerinde düşünülebilecek ve birilerine faydalı olabilecek bir hayatın değeri. Bu içinde bulunduğumuz bina 2004 yılında açılmış bir bina. İçinde 20 binden fazla eserin olduğu bir bina ve müze amaçlı yapılmış ilk binalardan Türkiye'deki. Mesela bu müzeyi kuran, bu müzeyi yaşatan Süleyman Saim Tekcan hocamızdan ilham alıyorum. Geçenlerde bir konuşmasında şöyle bir şey söyledi. Ben pasif dinlenmiyorum dedi. Yani işte resim yapmaktan yorulursam heykele geçiyorum. Heykelden yorulursam baskı yapıyorum. Ve sürekli bir şey üretiyorum ve bir üretimin içerisindeyim. Ben de bunu seviyorum ve bu benim için çok önemli bir aslında söylem. Hayatımda gerçekten örnek aldığım kişilerden birisidir Süleyman Saim Tekcan Hoca. Müzik hayatıma kim yön verdi derseniz böyle biraz esprili bir laf var. Mevlana'ya bu kadar okuyorsun, bu kadar yazıyorsun, ne biliyorsun diye sormuşlar. O da haddimi biliyorum demiş. Ben de haddimi bilerek söylüyorum ki Mark Knopfler benim Müzik kahramanımdır. Dire Straits grubunun kurucusu. O yüzden hayatımda çalabileceğim dönemlerde dahi hiçbir şarkısını çalmayı denemedim. Ama onun harika bir dinleyicisiyim. Ritmini, melodisini takip edebildiğim şeyleri dinlememeyi tercih ediyorum. O da böyle hani beynimi zihnimi açsın diye değil, takip edemediğim için. Çünkü bir caz hayranı değilim. Boş kaldığım zaman caz müzik dinlemiyorum açıkçası ama tasarım yaparken kafamı toparlamama yardımcı oluyor. Beni besliyor. Ondan eminim. O yüzden mutlaka arka planda bir caz müzik açık olur. Ofisimde tasarım yaparken, evde de zaman zaman aklıma gelirse açarım. Ama ben evde sürekli müzik dinleyen bir adam olmakla beraber dinlediğim müzik genelde ya rock, ya hard rock ya da rock and roll'dur. Yani başka alternatif müzik çok nadir dinliyorum.